Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Demet. Bu hafta sonu çiftlik evindeyiz. Burası köy gibi çok şirin bir yer. Hayvanlarımız var. Keçiler, köpekler, tavuklar vesaire. Mutlaka onları da zaten size vlogda gösteriyor olacağım. Bugünkü planlarım semaverde çay yapmak istiyorum. Bisikletle köy turu yapmak istiyorum. Zaten eğer yapacak olursam mutlaka vloglamaya yine ara ara durum güncellemesi yaparım. Şimdi ben gideyim bir kahvaltımı yapayım, üzerimi değiştireyim, artık şu pijamalardan kurtulayım. Sonra tekrar gelirim. Şimdilik görüşürüz. Evet. Biraz köyde gidebildiğim yerlerde bisiklet binmeye, sürmeye gideceğim. Hava mis gibi, değerlendirmek istedim. Söylemiştim zaten bisiklet sürmeye gideceğim diye. Şu an gidiyorum. Hava gerçekten mis gibi ya. Bu güzel havayı bisiklet sürerek değerlendirmek istedik. Karşıdan da köyden teyzeler geliyor. Traktörle. Kolay gelsin. Ay. Traktör de geçti. Tam köy yani, köy havası. Muhteşem. Herkese selam veriyorum ben. <laughs> İnsanlar da diyordur, bu kız kim, ne yapıyor? Bazıları selama karşılık bile <laughs> vermiyor. Çok ilginç. Bilmiyorum, köy yeri dediğin bana göre daha samimidir. Ama bazıları selamımı almadı. Canları sağ olsun bakalım. Gözlerim çok yaşarıyor ya. Çok fazla rüzgar da yok ama anlayamadığım ölçüde bugün gözlerim çok yaşarıyor. Köyde bisiklete binmeyi çok seviyorum. Ara ara buraya geldiğimizde hafta sonları biniyorum. Hem bacaklarım hem sağlığım için de çok iyi. Hem de gerçekten çok keyif alıyorum bisiklete binerken. Bu şekilde gidelim bakalım.
Çok hızlı kullanmak istemiyorum açıkçası. Biraz tadına varmak istiyorum. Sakin sakin. Etrafa baka baka. Kafa kamerasıyla ilk defa çekiyorum. Umarım çok fazla sarsma olmuyordur. Şu aşağıda gözüküyor mu bilmiyorum. Ana yol var. Birileri soba yakmış sanırım. Sobalı evleri de çok seviyorum. Bir evden soba tütüyorsa bilmiyorum, bana huzur veriyor. Çünkü çocukluğumu hatırlıyorum. 90'larda büyümüş biri olarak yani sobanın üzerinde yapılan ekmek, evin ekmek kokması, kestane ya da bir sobanın etrafında hep beraber oturup ısınmak, sohbetler falan, bilmiyorum, çok güzeldi ya bunlar. Şimdi pek fazla kıymeti bilinmiyor artık insanlar, yani hepimiz öyleyiz. Çünkü gün geçtikçe, teknoloji ilerledikçe bunlara pek fazla gerek kalmadı artık, daha pratikleri var. Ama o günler özlenmiyor değil açıkçası. Pazar günü okula gideceğiz diye hep beraber bir sırayla diyeyim daha doğrusu banyo telaşı olurdu. Mavi önlükler vardı benim zamanımda. O mavi önlükler sobanın üzerinde kurutulurdu falan. Ya bilmiyorum, bunlar çok güzel şeyler. Mutlaka ben gibi düşünen, hisseden de vardır. Bir de bizim çocukluğumuz daha güzeldi bence. Şu an bakıyorum her yer site, her yerde böyle bina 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 bina. Çocukların oyun oynayabilecekleri bir alan kalmamış artık. Öyle bir zamana geldik ki daha doğrusu anneler, aileler çocuklarını tek başlarına salmak istemiyorlar. Bizim zamanımızda öyle değildi mesela. Biz bir çıktık mı, atıyorum öğlen çıkardık okuldan geldikten sonra akşam ezanına kadar. Akşam ezanında eve gitmemiz gerekirdi. Akşam ezanında eve giderdik. Sonra yemeğimizi falan yer hep beraber tekrar çıkar. Gecenin bir yarısına kadar saklambaç oynardık. Bizim zamanımızda böyle şeylerden pek korkulmazdı açıkçası.
Sabah selam verdiğim teyze. Bizim zamanımızda korkulmazdı ama şu an aileler bu konuda daha dikkatli. Ki bana göre dikkatli olmalılar da yani. İnsanların korktukları kadar da var. Ki bence korkulması gereken de bir zamandayız. Şu an mesela 26 yaşındayım ben. Ne yazık ki ülkemizde bir sürü hoş olmayan şeyler yaşandı. Bir kadın olarak ben bile şu an bu yolda tek başıma bisiklet sürmekten açıkçası korkuyorum. Korkmuyorum desem yalan söylemiş olurum. Her zaman en uzak noktaya tek başıma gidemem. Gitmemem gerekir. Yaşanılanlar mecburen bize bunları öğretti çünkü. İşte hafta sonları çok uzak olmayan yerlere bir şekilde gitmeye, gezmeye çalışıyorum. Çünkü doğayı seven bir insan olarak doğadan kopmam mümkün değil. Hava da o kadar güzel ki. Huzur ya gerçekten. Bilmiyorum. Buradan geriye dönelim artık. Geri dönüş yoluna geçmek istiyorum çünkü bir saate yakındır. Hatta bir saat geçmiştir belki bile, hiç bakmadım. Bisiklet sürüyorum. Köyü <laughs> neredeyse. Yani buraları diyeyim daha doğrusu. Bayağı karış karış gezdim. Biraz vitesi büyütelim. Artık eve döneyim. Semaverde çay yapalım. Şu evde de köpek var. Sürekli bana havlıyor, hırlıyor. Burada biraz hızlı geçmekte fayda var. Bu şekilde size çekebildiğim kadarıyla ilk defa kafa kamerasıyla bir video çekmeye çalışıyorum. Umarım güzel olur. Çok fazla sallanır ya da iyi bir içerik çıkaramazsam kusuruma bakmayın artık. Zamanla gelişecek. Az önce gösterdiğim kayalık alana çıkmak istiyorum gerçekten ya. Teyzeyle amca gidiyor. Motorlu biri geliyor. Yine trafik arttı.
Sabah bu kadar çok araba falan filan yoktu da. Tabii öğleden sonra artık dediğim gibi köye 15 dakikalık bir mesafe. Evine falan gidiyor insanlar. Şöyle yola çıkayım da taştan çok fazla sarsıntı olmasın. Buraya acaba şuradan çıksam şurası yıkılır mı ki ya? Yok ya, beton dökmüş adamlar koskocaman, burası nasıl yıkılsın? Ama kapı koymuşlar, birine mi ait? En fazla ne olur ki? En fazla ya köpek vardır ya da en fazla uyarı alırım. Bisikleti çıkarabilir miyim ki? Çıkarabilirsin. You can do this. Ah. Kapıyı kapattıklarına göre bir şey mi var burada? Birinin mi ya? Bir şey yapmayacağım. Fotoğraf çekilip döneceğim sadece. Bisikletimi şu kayaya koyayım. Mayın şeyi gibi. Ay, vazgeçtim. Burada fotoğraf çekilmekten vazgeçtim. Neden derseniz ciddi ciddi köpekler saldırmak üzere. Buralarda kendini hiç riske atmaya gerek yok. Ay korktum. Sesleri duyuyorsunuz zaten. Ve eğer o bahçeden bir atlarsa <laughs> benim için pek iyi şeyler olmaz. Ama ben yapacağımı biliyorum. Beni kimse yolumdan caydıramaz. Şurada bakayım, buralarda başka köpek var mı? Yok gibi be. Buradan nasıl inip buradan nasıl çıkacağım ben ya? Bazı şeyleri düşünmeden hareket edebiliyorum bazen. Denemekten ne çıkar? Hiçbir şey çıkmaz ama umarım düşmem. Bismillahirrahmanirrahim. Yaptım be. Az önce şöyle bir yere çıktım. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Bisikletten indiğimde koştur koştur şöyle gösterebildiğim kadar. Şimdi bisikletle devam. Görüşürüz. Tekrardan selam. Bisiklet turum bitti. Eve geldim. Şöyle göstereyim, güneş gözlerimi mahvediyor. Bizimkiler ateş falan yakıyorlar sanırım. Anne bunlara ne deniyordu?
Anız mı ne? <laughs> Ben de tam bilmiyorum. Onları yakacaklar. Bu şekilde bisikletim falan buraya attım. Bütün eşyalarımı buraya koydum. Bu şekilde göstereyim. Yani montumu falan da astım. Dedim size bir selam vereyim. Köpeğim de şurada şöyle yatıyor. Beni tanıyamadı az önce. Aşırı saldırdı. Bir de ağzım yüzümü kapatmıştım. Açınca tanıdı. Sonra sakinleşti. Bu şekilde eve geldim. Hava mis gibi. Size evden sesleniyorum. Sonra evde işlerimiz var. Bunları yaparken de mutlaka zaten çekiyor olurum. Şimdilik görüşürüz. Şöyle ateş yaktık şimdi. Közde patates çekmişti canımız. Közde patates yapalım dedik. Patateslerimizi atarız içine. Patateslerimiz pişerken de ben de sizlere semaverde çay yapacağım. Yanında müthiş gider çünkü. Şimdi yavrularımız var. Köpek yavruları 4 tane. Annemle beraber onlara mamalarını vermeye gidiyoruz. Beni annesi pek fazla tanımıyor. Bana alışkın değil, o yüzden tek başıma gidemedim. Gidemiyorum. Annemi bekledim. Şöyle bizim minnak yavrularımız var. <laughs> Hepsi birbirinden şirin ya. Allah'ım. Kuzum. Annem. Hadi karnımızı doyuralım mı oynarsan? Gelin.
5 yaş attım zaten. Ama benim dedim ilacı aç.
Allah'ım çok güzel yiyorlar ya.
Ne kadar ne
Acıkmışlar mı? Oy.
Ya onu bir dene bak nasıl faydasını görsün.
Annesi de başlarında bekliyor.
Ama bak
Ben bu kızlara bir tane oğlum, 3 tane kızımız var.
sen benim dedeme dinlemeyeceğim.
Bayılıyorum ya.
Bak yemin ediyorum bak bir tane kuş bulamazsın. 23 lira olmuş senin kesin. 3 gram
Gel. Şşt. Üstüme saldırıyorlar ya. <laughs> Allah'ım.
desteği attım. Bir tane.
Tanelerim, ağzınızı yüzünüzü ben ettiririm, ettiririm senin.
Buranın o ağacı yani dersin.
Her yerimi çamur yaptı. <laughs> Ay.
Onu tamam yarın at. O zor edelim. Tamam. Yarın öyle doğru gidelim.
Aşırı sevimliler ya.
Nerede?
<laughs> Karnın doydu mu?
Sen ne diyorsun? Kaliferi yapıyor değil mi?
Kızım.
Yapıyorum.
Karnınız doydu mu?
Yoksa akşam Mesela dün geldik ya.
Karnınız doydu mu? Karnım doydu, oyun oynamak istiyorum desene.
Duramıyorum.
Karnım doydu, oyun oynamak istiyorum diyorlar. Sen doymadın mı?
Bir saat sonra taşıyacağım işte ben de burayı.
Hı? Karnın doydu mu? Karnın.
Dersin ben yukarı.
Karnın mı doydu?
Bugün götürersin.
Aşkım. Elimi de mi yiyeceğim? Videoyu başlatmak istedim. Şu da az önce gördüğünüz yavrularımızın babası. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum. Bunu tabi salamıyoruz çok fazla. Çünkü biraz <laughs> saldırgan, köy yerinde böyle köpek olması gerekiyor tabii ki. Yavrum benim. Yani öyle. Bu şekilde az önceki yavrucukların babası değil mi oğlum?
Sağ olsun.
Bu şekilde bu cadıyı da çekmek istedim. Değil mi oğlum? Seni de çekmek istedim. Közümüz olmuş gibi değil mi anne?
Hı hı.
Artık hazır. Patateslerimizi bence atabiliriz. Evet. Patateslerimizi koymaya başladık şöyle. Soğanda mı yapacağız? Bayılıyorum ya. Semaverde çay için şimdi bir odun ayarlayayım diyorum. Bunları kıralım. Bu şekilde bayağı bir şuraya koyalım. Şöyle hatta pişirelim. Şu boylar iyi mi? Kırabilirsem bunu da. Şuradaki çalı çırpı toplasam.
Ayarlarız.
Bence iyi ya.
Közde koyacağız ya.
Yetmediğini buradan gelir alırım.
Közde koyacağız ya.
Ha, biraz da köz koyacağım için zaten bunlar yeterlidir. Şu şekilde size de göstereyim. Şöyle ayarladım. Çok da büyük olmayan. Zaten üzerine köz de koyacağım için bence yeterli. Şimdi semaveri ayarlayalım. Şimdi semaverimi yakacağım. Çünkü patateslerimiz de olmak üzere. Bunları böyle yerleştiriyorum. Şu şekilde göstereyim. Semaverimi de yaktım bayağı. Evet, suyumuz da kaynadığına göre artık çayımı demleyebilirim. Hava da soğumaya başladı artık. Şu şekilde.
Şöyle demledim. Bu da bayağı eskiden kalma bir çaydanlık. Burada işimizi görüyor. Dışarıda çayım oluyorken oy kuzum. Keçilerimizi göstermek istedim. Yonca attı az önce annem keçilere. Bu şekilde yonca yiyorlar. Çok da fazla rahatsız etmek istemiyorum açıkçası. Az çekeceğim. Hatta şu köşeden çekeyim de biraz. Çok fazla engel olmayayım onlara. Şu şekilde ateşimiz de közlendi. Mangalımızı da yakıyoruz. Patateslerimiz de közlendi. Alıyoruz artık. Tekrardan merhaba. Gün batımını çekmek istedim size. Burada gün batıyor. Yemeğimizi yedik az önce. Demlediğim semaverde çay vardı. Yemeğin üstüne o iyi gider diye bardağıma doldurdum. Hatta şöyle göstereyim size de. Onu içeceğim. Şöyle. Kütüğü sehpa yaptım. Biraz keyif yapayım diyorum.
Ateş başında çay keyfimi de yaptım. Közde patateslerimi de yedim arkadaşlar. Köyde hafta sonu bu şekilde geçti. Güzeldi, çok eğlendim. Bol bol bisiklet bindim. Hayvanlarla falan haşır neşir olunca yani yeni bir haftaya çok enerjik başlayacağımı umuyorum. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenir ve kanalımıza abone olursunuz. Herkese şöyle çıtır çıtır yanan bir ateş başından hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar dilerim.